Bas. Geri kapat, geri aç. Aç şimdi. Hı, yürü. Allah'ını seversen gülme ya. Komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene. Kızım şuna gaz versene ya.
Vallahi.
Kalkarken gaz vereceksin ya.
Hazırlıyorum.
Vallahi veriyorum gaz
Ya
Mahsus.
veriyorum.
bırak şunu da bir çalıştır. Beni sinir etme şimdi ya.
Ama mahsus.
Allah Allah. Üç seferdir aynı boku yiyorsun ya.
Allah seni.
Böyle olmaz ki ama böyle. Debriyajdan kaldırırken yavaş yavaş da gaza basacaksın. Yap şunu.
Yapamayacağım. Yapamayacağım.
Korkun diyorum.
Allah Allah.
Yapamayacağım.
Tamam müdür ya, yeter tamam.
Enteresan bir şey ya.
Kızdırma beni, normalde veriyordum.
Ya fevri davranmasana.
Allah Allah.
Gaz ver biraz. Kızım şuna gaz versene Allah'ını seversen ya.
Vallahi veriyorum. Kur'an çarpsın veriyorum ya.
Yapma şunu ya. Önce bir boşal arabayı. Bir öyle viteste çalışır mı?
Tamam o zaman. <laughs>
Maskara gibi.
Allah Allah. Ya böyle alay edeceksen bırakalım.
Ama yetmiyorum.
Ben çabuk sinirleniyorum ya.
Kızıyorum ben de sana ya. Allah'ım bu sefer dedim.
Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya.
Babacığım.
Hayret bir şeysin ya.
Abla desin ki.
<clears throat> Korna yavaş, çocuklar dolu ya.
Çocuklara korna çal.
Yavaş çek ayağını, gazdan çek ayağını. Gazdan çek ayağını.
Tamam çektim, sakin ol.
Bas şu kornaya. Kızım taşların üstünden gidiyorsun.
Taşlar.
Ya şuradan gideceğim dur.
Sola git. Lanet olsun. Niye taşların üzerine gidiyorsun ya?
Taşların oradan geçeceğiz.
Sebebi neydi ki? Sola dön şuradan. Ya kornaya bas amına kodumun adamı gittik ya.
Amca dur.
Amca bir çekil.
Ya bu, ben onun için diyorum sana şu sitelerin ev yerlerinden uzak dur. Durmaya kalkmayı bilmiyorsun. Adam önüne atlasa panik yapsa vurup ezip gideceksin, gaza basacaksın. Allah Allah. Sağa dön şuradan.
Panik yok, panik yok.
Yavaşça. Yavaşça çek ayağını. Tam sağ, tam sağ, tam sağ yap, tam sağ yap.
Sağına soluna bak.
Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin daha. Karşıdan gelen adamın.
Abla dur dur arabayı. Korkuyorum.
Böyle mi dönülür ya? Direksiyondan ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah.
Ya anne ben korkuyorum.
Ama kızım biraz pratik yap ya.
Döneyim mi?
Direkt git, direkt direkt.
Abla korna çaldı şimdiden gitsin.
Ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah.
Direkt mi gidiyor?
Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım senin yer Serap?
Baba sağa dönsün, az ileride ineceğim ben.
Canını kurtar yavrum. Yavaş yavaş. Dönerken bak içten dönüyorsun kızım, tamam mı? Gazdan ayağını çek. Panikleyip de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam.